Arkadaşlar birazcık daha geri gelin Hüseyin abi.
Al abi buraya iki adım geri gelin sonra yaklaşın hadi.
Geriden alalım. Hüseyin abi.
Kaç tane vermişsiniz? 1,5 metre. Koruyalım.
Çok kalabalık.
Lütfen sizi uyarmak zorunda kalmayın. Fiziki mesafeye uyalım. Bir kare yeter.
Yetmiyor işte.
Bizi korumak zorundayız.
İşimize göre çok abartma.
Yok
Yani her çektiğimiz şeyde sizin sesiniz yansıyor, yayınlayamazlar yani.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sen de işini yapıyorsun, gel.
Gel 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 abi gel gel gel.
Evet. Gel abi gel. Biraz açık
Sayın Valim, bu stadyum yeni stadyum bitecek mi acaba?
Bitecek, bitecek tabii. Bitecek inşallah.
Tamam, ne yapıyorsun?
Sen nasılsın?
Ayaklanıyorsun.
Burada basın açıklaması yapsak ama çok kalabalık. Nasıl edeceğiz? Merhaba, hayırlı işler. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldiniz. Sağlıklı işler diliyorum. Nasıl abi? Maske kuralı uyguluyor musun?
Anons bile yapıldı.
Açıklamayla burada mı yaptın? Olabilir. Evet değerli arkadaşlar, çok yanaşmadan sesimi alabiliyorsanız
Mikrofon verecek misiniz? Mikrofon verecek misiniz?
Biraz mesafeyi siz de açın bak, basın mensupları olarak. Siz de mesafeyi biraz açın.
Açamayız, hiç boşuna uğraşma.
Hadi buyurun söyleyeyim. Mesafeyi açın lütfen.
Abla.
Buyurun buyurun buyurun.
Biraz açılalım arkadaşlar.
Nerede gel.
Açalım biraz arkadaşlar mesafeyi. Hasan abi sen yanına gir abi.
Hüseyin abi. Hüseyin abi.
Gir yanına gir.
Hüseyin abi.
Efendim. Evet arkadaşlar. Tamam. Malum Mart ayının başından beri hem ülkemiz hem ilimiz hem tüm dünyada koronavirüsle bir mücadele var. Bu kapsamda bakanlıklarımızın belirlemiş olduğu çerçevede ilimizde de tüm tedbirler uygulanmakta.
Recep Bey biraz.
Ancak zaman zaman bir takım sorunlar da yaşamıyor değiliz. Bugün Türkiye genelinde bakanlığımız tarafından yapılan bir uygulama var. Özellikle maske ve mesafe konusunda vatandaşlarımızı tekrar uyarmak, hatırlatmak anlamında, bir farkındalık uyandırma anlamında tüm valilerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, esnaf odalarımız, ticaret oda başkanlarımız ve tüm kamu kurum kuruluşları müdürleri, personelleriyle birlikte etrafımızdaki insanlara maske ve mesafe hususunda tekrar bir hatırlatma yapma, tekrar bir farkındalık oluşturma konusunda bir girişimde bulunuyoruz. Tüm vatandaşlarımıza çağrımız şu: maske ve mesafe gerçekten çok önemli. Bu virüsle mücadelenin şu anda bilinen tek yöntemi bu.
Aşı bulunmadığı müddetçe maske ve mesafeyi korumadığımız zaman sıkıntı yaşayacağımız aşikar. Bu konuda herkes kendi tedbirini ve etrafındakilere de bu konuda hatırlatma yapmasını bir vazife olarak addetsin. Biz de bugün bunu yapmak üzere ilimizdeki esnaflarımıza, vatandaşlarımıza farkındalık oluşturmak için böyle bir girişimde bulunuyoruz. Umarım en kısa süre içerisinde tüm dünya bu virüs illetinden kurtulmuş olur. Normal hayatımıza döneriz. Ancak yeni normal dediğimiz bu hayatı da belirlenen kurallar çerçevesinde yürütmemiz lazım. Aksi takdirde ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak bir takım sıkıntılarla karşılaşmak durumunda oluyoruz. Bunu aşabilme anlamında da belirlenen bu tedbirlere riayet edelim. Her şeyden önce maske, mesafe ve hijyen diyoruz. Bütün vatandaşlarımıza bu konuda alınan tedbirlere uyulsun istiyoruz. Bugünden itibaren inşallah bu ikazlarımız devam edecek, hatırlatmalarımız devam edecek. Ben inanıyorum ki tüm Hataylı hemşerilerimiz bu belirlenen kurallara riayet edecektir. Herkese saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Önemli değil. Bizim vaka sayılarımız hep azdı zaten. Şu anda da öyle. Bir sıkıntımız yok. Bu konuda zaten Sağlık Bakanlığımız gerekli açıklamaları yapıyor biliyorsun. Günlük bilgilendirmeler yapıyor. Sayın Bakanımız illerle ilgili de zaman zaman açıklamalar yapıyor. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, diğer bakanlıklarımız bu süreci çok yakinen takip ediyorlar. Bugün yine Sağlık Bakanımızın açıklamaları var biliyorsun. Hastanelerimizde yerlerimiz mevcut. Yoğun bakımlarımızda bir sıkıntı yok. Dolayısıyla panik yapmaya gerek yok.
Efendim
Ama kurallara uyma konusunda da büyük bir hassasiyet göstermeliyiz.
Hatay'da sosyal paylaşım sitelerinde sürekli hastanelerin dolum oranının yüksek olduğu yer yoğun bakımların.
Sosyal paylaşım sitelerinin hiçbir haberlerine inanmayın arkadaşlar. Haber açıklamaları bakanlığımız yapıyor. Bakanlıkların yaptığı açıklamaların dışındaki açıklamaların hiçbirisine itibar etmeyin. Tamam. Hadi kolay gelsin. Hadi hayırlı işler.
Çektim en son açıklamasını. Uzaktan aldım bari mikrofonsuz. Sen daha iyi.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hoş geldin. Afiyet olsun. Şuraya mı uğrayalım? Nerede? Arkadaşlara mı uğrayalım? Hayırlı işler olsun. Afiyet olsun.
Vali Bey buraya bekleriz.
Sağ ol. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Hayırlı işler. Takalım arkadaşlar. Maskeleri takalım. Hayırlı işler olsun.
Tamam, basını ayıralım artık ya. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Basın mensup var mı? Yetti herhalde değil mi? Var mı başka? Hadi teşekkür ediyorum. Hadi kolay gelsin.